Tam 1 saatte $4000 ciro yaptım ve üstelik bunu oturduğum yerden yaptım. Peki bunu nasıl yaptım? Tüm şeffaflığıyla şimdi size bunu göstereceğim. Öncelikle doğru iş modelini bulana kadar Amazon'da birçok kez başarısız oldum. Seneler önce Amazon hakkında almış olduğum eğitimlerdeki yanlış bilgilendirmeler ve yönlendirmeler sonucunda birçok kere para kaybettim. Çünkü o zamanlar markalı ürün satıyordum ve markadan bunu izin almadan yapıyordum. Başıma gelebilecek tüm kötü olayların hepsini tek tek Amazon'da yaşadım. Ama pes etmedim. Şimdi size bunu ücretsiz bir şekilde adım adım nasıl yapacağınızı anlatacağım. Birinci adım, Amazon'da markaların kendisinin satmadığı ürünleri bulmamız gerekiyor ve daha sonrasında bununla ilgili bir data oluşturmamız gerekiyor. İkinci adım olarak ise şirketinizi tanıtan bir web site hazırlamanız gerekiyor. Üçüncü adım ise bulduğunuz markaların web sitelerinden e-mail adreslerini bulup onlara detaylı bir e-mail göndermeniz gerekiyor. Olumlu, olumsuz birçok marka size geri dönüş yapıyor ama zaten bizim ilk etaptaki amacımız sadece bir markayla anlaşabilmek. Mailler içerisinden olumlu olan markaları analiz ediyorum ve analizlere uygun olan markayı seçiyorum ve bu markadan sipariş veriyorum. Daha sonrasında ürünleri Amazon deposuna gönderiyorum. Reklam dahi harcamadan ürünler Amazon'da kendi kendine satıyor. Tabii ki de bu işi yapabilmek kolay değil. Tabii ki de markalarla anlaşabilmek kolay değil. Fakat bu videoda sizlere pes etmediğiniz takdirde neleri başarabileceğinizi göstermek istedim.